Herkese merhaba sevgili dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizleri belki de bir tehlikeden kurtaracağız. Bu tehlikenin adı nedir? Pembe WhatsApp, diğer adıyla WhatsApp in Pink. Peki bu pembe WhatsApp nedir? Bu uygulamanın güvenlik tehlikeleri nelerdir? Bunları tek tek videomuzda ayrıntılarıyla sizlere anlatacağız. Bu uygulamayı indirdiysek ne yapmamız gerekiyor? Bunu da videomuzda anlatacağız. Daha önce webtenevar Instagram hesabımızdan sizleri WhatsApp üzerinden atılan dolandırıcılık mesajları hakkında uyarmıştık. Yine sizlerin mağdur olmaması adına bu videoyu çekiyoruz. Videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Bu yıl içerisinde meşhur kullanıcı sözleşmesiyle birlikte gündemden bir türlü düşmeyen popüler mesajlaşma uygulaması WhatsApp'ın bir de pembe olanı çıkmış. Peki nedir bu pembe WhatsApp? Sohbet gruplarında pembe tema güncellemesi adı altında bir bağlantı paylaşılıyor. Bu bağlantıya tıklayarak pembe WhatsApp'a, yani pembe temaya sahip olacağınızı vaat ediyorlar. Öncelikle şunu belirtelim. Bu bağlantı kötü amaçlı bir dosya bağlantısıdır. Sözde resmi güncelleme adı altında WhatsApp'ta alışık olduğumuz yeşil rengi pembe renge dönüştürmeyi vaat ediyor. Bunun yanı sıra da WhatsApp'ta olmayan bazı özelliklerin eklendiğini de vaat ediyor. Tabii ki böyle bir durum yok. Yani adamlar dolandırıcılığın her türlüsünü deniyorlar. Dolandırmak için ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar şu anda. Yani pembe WhatsApp nedir abi? Yok yararlı özellikler diyerek, yok güncelleme diyerek milleti kandırma yoluna gidiyorlar. Buna kesinlikle kanmamanız gerekiyor. Burada tabii özellikle kadın kullanıcıların pembe renge zaafı olduğunu biliyoruz. Buradan vurmaya çalıştıklarını da düşünüyoruz. Ve kadın kullanıcılar ayrıca değişikliği seviyorlar. Bunu fırsat bilen dolandırıcılar böyle bir yola başvurmuşlar. Bu sahte, yani sözde güncelleme adı altında paylaşılan bağlantıya dokunanlar veya tıklayanların hesabı ve kişisel verileri tehlike altında olabilir. Çünkü bunu yaptığınızda akıllı telefonunuzu hackerların erişimine açmış bulunuyorsunuz. Bunun zararlı olduğunu söyledik ve durumu özetledik. Bu pembe WhatsApp'ın ne olduğunu sizlere anlattık. Peki bu bağlantıya isteyerek veya istemeyerek tıkladıysanız ve bu uygulamayı yüklediyseniz ne yapmanız gerekiyor? Gelin bundan da biraz bahsedelim. Bunun çözümü de aslında oldukça basit. Böyle bir durumla karşılaştığınızda yapmanız gereken ilk şey, en basit yöntem WhatsApp'ı, daha doğrusu pembe WhatsApp'ı silmek. Yani bu indirmiş olduğunuz uygulamayı tamamen telefonunuzdan kaldırmalısınız. Ayrıca ikinci adım olarak yapacağımız işlemi ben WhatsApp üzerinden size göstermek istiyorum. Bu noktada kafanız karışabilir diye bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Bunu göstermek adına kendi telefonumu elime alıyorum ve WhatsApp uygulamasını açıyorum. WhatsApp uygulamasını açtıktan sonra ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmından yukarıda görmüş olduğunuz WhatsApp web masaüstü seçeneğini tıklıyoruz. Burada WhatsApp'ı başka cihazlarda kullanın gibi bir ekran karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi cihaz bağla seçeneği var ve benim cihaz durumum var. Burada görmüş olduğunuz tüm cihazlardan çıkış yapmalısınız. Daha önce bilgisayarımdan açtığım için benim WhatsApp hesabımda bilgisayarım gözüküyor. Buradan çıkış yap seçeneğine tıklıyorum ve buradan da emin misiniz diyor.
Çıkış yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi benim WhatsApp hesabım şu an telefonumdan başka hiçbir cihazda bağlı değil. Sizin de bu ekranı görene kadar tüm cihazları kaldırmanız gerekiyor. Ve tüm cihazlardan çıkış yaptıktan sonra üçüncü adımımızdan bahsedelim. Üçüncü adımımızda ne yapıyoruz? Telefonunuzdaki internet tarayıcısının ön belleğini temizlemeniz gerekiyor. Bunu tekrardan kontrol edebilirsiniz telefonunuzdan. Dördüncü adımımızda ise akıllı telefonunuzun ayarlar kısmından tüm uygulama izinlerini kontrol etmelisiniz. Orada herhangi bir şey kalmış mı? Buna tekrardan bakmalısınız. Tabi bu anlatmış olduğumuz adımların hepsi Android kullanıcıları için. Zaten bu pembe WhatsApp'ta Android üzerinden paylaşılan bir bağlantı. iOS için böyle bir tehlike söz konusu değil. iOS kullananların içi rahat olsun bu konuda. Bu pembe WhatsApp'ın sistem içerisinde gizlenme gibi bir durumu da var maalesef. Böyle bir şey de tabii ki istenmeyen durumlar içerisindedir. Çünkü bu hali hazırdaki zararlı yazılımı telefonunuzdan tamamen silmek oldukça zorlaşıyor. Kaldıramıyorsunuz. Bu olayın özeti aslında şudur. Bu türde tuzaklara düşmemek adına görmüş olduğunuz şüpheli bağlantılara, şüpheli sitelere tıklamamanız gerekiyor. Herhangi bir dosya indirmeden önce kontrol etmeniz gerekiyor. Yani kısacası görmüş olduğumuz her şeyi indirmiyoruz. Bu noktada dikkatli olmanız konusunda sizleri uyarmak istiyoruz. Zaten bu videonun amacı da bu. Sizlerin herhangi bir şekilde dolandırılmaması adına, zarar görmemeniz adına hemen çekmek istedik. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda sizlere gündeme bomba gibi düşen pembe WhatsApp, diğer adıyla WhatsApp in Pink, daha doğrusu güncelleme adı altında paylaşılan dolandırma bağlantısını sizlere anlattık. Bundan nasıl kurtulabilirsiniz adım adım yine aktardık. Umarız bu videoyu indirmeden önce görmüşsünüzdür veya indirdiyseniz de zarar görmeden kurtulmuşsunuzdur. Eğer bu türde sizler için faydalı videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.